Merhaba arkadaşlar, kanalıma Nurella'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün evde durmamızın dördüncü gününde sizlere tam buğday unundan tam tahıllı ekmek yaptık. Sırasıyla yapım aşamasına başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün de tam buğday ekmeği yapacağız. Daha doğrusu kızım yapacak. Ben söyleyeceğim, o yapacak. Evet, sırasıyla işlemlere başlıyoruz. Öncelikle beş su bardağı un kullanıyoruz. Ama tabii şu an biraz iki su bardaklık un koy anneciğim kasemize. Bu arada unumuzu da eledim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz ortasını aç hamur şeyin unun. Hı. Şeker koy. Pak mayamızdan koy. Mayamızı ortasına koy. Şimdi bunun üzerine sütümüzü ilave et. Dök sütü olduğu gibi dök. Bunu biraz karıştır. Tuzumuzu, evet. Suyumuzdan koy. Bir buçuk su bardağı su. Ben bir büyük bardağı koydum ölçerek.
Ilık galiba.
Ilık. Ilık suyumuz var. Bunu karıştır. Ve beşinci bardağımızı da koyuyorum. Şimdi onu karıştırırken iki çorba kaşığı çekirdek içimizi koyuyoruz. iki çorba kaşığı kinoamız var. iki çorba kaşığı da keten tohumu ilave ediyoruz. Onu da bir güzel karıştırıyoruz. Ve iki çorba kaşığı da zeytinyağımızı koyuyoruz.
Evet, hamurumuz özdeşleşti. Şimdi bunun etrafına biraz yağ süreceğiz. Elin yapışmaması için hamura biraz yağ sür. Evet. Toparla, top şeklinde ver. Aynı şekilde kasenin tabanına da biraz yağ sürersen iyi olur. Kasemize koyuyoruz. Üzerine örteceğiz. Bir saat mayalanması için bekleyeceğiz. Evet, aç bakalım anneciğim. Maşallah çok güzel kabarmış. Şimdi onu tezgahımıza koy. Havasını şöyle havasını aldır.
Slime hamuru gibi. Un koyacağız mı?
Evet, biraz un serp.
Doğru mu yapıyorum? Videolarından izlediğim kadarıyla.
Evet.
Böyle yapıyorum. Değil mi?
Hı hı. Evet, açtır yuvarlak şeklinde. Şimdi bir saat daha böyle bu şekilde kalacak. Üstünü örteceğiz. Kabaracak. Ondan sonra fırına süreceğiz. Evet, ekmeğimiz maşallah çok güzel kabarmış. Şimdi bunun üzerine su sürüyoruz. Evet, üzerine un serpiştiriyoruz.
Şuralarını şey yap anne. Hı. Bir saniye. Öncelikle bir e, bıçakla keselim.
Tamam.
İstediğin şekli ver. Nasıl de, desen çizmek istiyorsan. Biraz derinden yap. Koyuyorsun. Çekirdek.
Çekirdek koyacağım üstüne.
Hı hı.
Bunu su şey yaptıktan sonra koysaydık yapışmaz mıydı üstüne?
Şu an yapışmıyor mu? Biraz daha kenarlarına su şey yap. Ona göre. Hı, serpiştir bir yandan da kurumadan hemen. Evet, keten tohumlarından da aynı şekilde at. Biraz da kinoa serpiştir. Oh. Mis. Bu arada fırınımızın alt bölümüne borcamda su koyduk. Buharlaşması için. Şimdi bir saat, tahmini bir saat kadar pişecek. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Şu an kesiyorum. Tabii tahta da kayıyor bu arada. Şimdi size dokusunu göstereceğim. Bakın. Bu şekilde de koparayım. Harika görünüyor. Yapmak isterseniz sizler de kolay gelsin diyorum.